Arkadan bir şeyler yapacak. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Clash of Clans'ın kaçıncı bilmem kaçıncı bölümü. Arka plandan ses geliyorsa kusura bakmayın. Bugün arkadaşımla mücadele videosu yapıyoruz. Mücadele atacağız ve onun da kanalını Lord Clans zaten YouTube kanalımın kanallar kısmından bulabilirsiniz. Orada da bu videoyu bir 15-20 dakika sonra çekeceğiz. Tabii siz onu da izlemiş olursunuz. Hemen şöyle mücadeleyi atar mısın Yasin? Bu arada diğer bir adı Yasin. Başka bir klandayız şu an. Bizim klan değil. Elektro atıyorlarmış. Biz de hemen koştuk geldik.
Elektroyu aktif edeyim mi yoksa?
Hı?
Elektroyu aktif edeyim mi?
Yok lan, elektroyu aktif etme, ölürüz.
Tamam.
Aha da aktif. Ben bir orduyu düzenleyemiyorum. Bu orduyla mı dalacağım kardeşim?
Tamam.
Şöyle şunları. Arkadaşlar benim bilindik artık saldırım budur. Başka maşka yok. Binici de alayım bir tane.
Oğlum YouTube'dakiler bana Discord'dan yazıyor sürekli.
Sonra... <laughs> Niye lan?
Yemin ederim yazıyorlar bak şimdi.
Benim de Discord'um var da siz bilmiyorsunuz tabi. Kaydediyorum.
Ben Discord'u paylaştım abi ne yapıyorsun abi abi.
Niye iptal ettin lan?
Kanka biri ya.
Aa, kim saldırdı biz izleyelim. Kim dalmış?
Ama
Beşiktaş dalmış sana.
bir dakika kanka. Dur dur Beşiktaş'ın anasını.
Bir videoyu durdurayım. Bu arkadaşımız bir küfür edecek de. Durun durun dur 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 dur.
Beşiktaş'ın amına koyayım.
Videoyu durdurma. Evet arkadaşlar, kısa bir aradan sonra tekrardan geldik. Bakayım devam ediyor mu video? Aynen devam ediyor. Saldırıyoruz şöyle. Evet, like atmayı, abone olmayı unutmayın bu arada. Ben direkt teslim olayım da bitsin gitsin bu. Bu nedir kardeşim? Öldüreceğiniz bizi.
Elektro yok kanka.
Tamam o zaman şöyle hava saldırısı yapacağımız için hava savunmalarını bir alalım. Arkadaşım şu an saldırdığımız arkadaş da yani bize destek atmıştı. Onun silahlarıyla ona dalıyoruz. Ayıp mı oluyor falan bilemiyorum. Şu topu da al gitsin, ne olacak.
Klan kalesi bir şey yapmadılar mı?
Evet şöyle hemen. Nereden dalsam?
Ben de elektro var klan kalesinde.
Hadi lan oradan.
Vallahi kullanayım mı?
Kullanma oğlum.
Tamam.
Şöyle. Şu an arkadaşımız da bizi izliyor ve Beşiktaş'la beraber. Beşiktaş da izliyor. Birinciyi attık. Gereksiz mal birinci.
Evet, şöyle devam ediyor.
Binicilerin yerine balon kullanabilirdin kanka.
Ben tek binici zaten bir balon ediyor mu?
Evet.
Bir tane tek binici var.
İşte binici bir balon ediyor.
Allah Allah.
Beşlik birim çünkü.
Yoktu oğlum sanki bende bir.
Var kanka. Balona da bas. Balon da iyi. Ya bazen balonu şey olarak da kullanabilirsin.
Şöyle şuraya.
Kalkan. Önden atarsın, ejderler arkadan. Öyle yapan çok var.
Taktik veriyor. İnşallah duyuyorsunuzdur. Bu arada kamera açık, çok alışık değilim. Arkada binalar var. Şöyle.
Kamerayı kapatsan aslında bağırarak onlara da taktik veririm de.
<laughs> Niye oğlum sen konuş ya. Şu an yüzünü gösterilmesinden istemiyor. Lord Clans kanalına gidin. Onun 2000 Elmas Ligi'ne girme videosu var en son. Başka da video atmamış ama atacak inşallah birazdan. Evet, %46 aldı.
Helal. Kanka.
%47, %50 yapar mıyız?
Bakalım.
İki tane ejder var.
Yaparsın kanka.
Yaptık bile.
Aynen, bir yıldız helal. Tamam şimdi çık çık kanka.
Ve bir yıldız aldık.
Savaştan çık, uzatma.
Çıkalım şöyle.
Şimdi mücadele et kanka.
<laughs> Sen beni üçleyeceksin lan.
Bende barbar yok ama direkt gireceğim.
Evet. Bu arada Clash of Clans'ın 9. yıl dönümü doğum günü bugün. Clash of Clans'ın etkinliği var. Oradan da.
Arkadaşlar iksir yerinden iki tane inşaatçı iksiri alabilirsiniz bedava, ücretsiz. Sonra yeni etkinlik geldi.
Aynen, tam da şuradan.
Onu da Clash Tuber kanalından izlemeyi unutmayın.
Reklam yapma lan başkasının.
Kanka hadi mücadele et bakalım.
Şuradan bir etkinliğimiz var arkadaşlar. Şu etkinliğin videosunun gelmesini istiyorsanız bu videoya 5 like gelmeli. 9. yıl dönümü Clash of Clans'ın. Güzel de ganimeti var ha. Atalım mı?
Atıyor musun artık MC?
Atıyorum. MC.
Bir zahmet.
Mücadele. Tasarımı değil. Aa, yapamıyorum o tasarımı be. Başka tasarımla göndereceğiz.
Tamam, fark etmez, bir tane at işte.
Klan kalemiz de yok.
Apo hadi.
Gir dal hadi. Dal. İzleyelim. Bakalım, ben bir yıldızımı aldım. Bakalım bizimki nasıl, ne alacak. Arkadaşlar bu arada kayıt için başka bir programa geçtim. Kamera düştü. Evet, kamera düştü. Kamera ne oldu lan? Ha, geldi.
Elektromu atayım mı?
Atma. Oğlum elektroyu atarsan üçlenmiş zaten herkes bilir. Evet şöyle.
Ben aslında yanlış girdim ama neyse.
Belediye binasını alırsın ha.
Alacağım kanka ya.
Baksana elektro da var. Bu elektroyu da attı.
Max.
Sana ne zaman elektroyu attılar lan?
Abim attı kanka.
Abine söyle bana da atsın.
Tamam.
Elektroyla üçlemediğimiz köy kalmayacak.
Ve klanımız var arkadaşlar. Şu an bu klanda olduğumuza bakmayın. Gençler klanında olduğumuza bakmayın. Buraya elektroyu almak için geldik arkadaşımla.
Benim abimin klanı.
Aynen. Ha işte elektrojide de bayağı bakın arkadaşlar. Şuna bakın ya. Bak.
Abimin klanı arada bir uğrar, destek alır çıkarsınız.
<laughs> Yani Başkıncı klanı.
<laughs>
Ha, baksanız arkadaşlar ne biçim vuruyor ya şu elektro. Evet, okçu kraliçesi diyor. Bence fazla uzatmayın. İşte sayalım tamam. Elektro zaten hiç hasar bile yememiş lan. Böyle bir şey olabilir mi?
Tam fulllesin.
Yanında arkadaşım da buna bakın. Bu arada Zula videomuzu yayınladık. Kameralı Zula video. Onu da izleyebilirsiniz. İşte. Bitti. Üçledi. Helal olsun, ne diyelim. Tabii onun 9. seviye belediye binası, ben 10'um. Onluğuma tüküreyim yani.
Kanka sen ne gelişeceksin ya?
Yani gelişeceğim. Şu an ben bir ay boyunca bu hesapta kalacağım. Yani hedefim bu.
Kanka Beşiktaş aktif Yiğit abi.
Şu savunmaları falan yükselteceğim.
Kanka vallahi Yiğit abi aktif değil ki ya.
Oy oy, aktif olaymış. Pardon arkadaşlar, arada bir kameraya elimiz giriyor. Parmağımız. Şöyle bizim klanı da gösterelim isterseniz size. Nerede bizim klan? Aha da burada.
Tamam ben de kendim
Klanı görüntüle. Evet arkadaşlar, bizim klanımız. Şu anda King Zeus 1. Serhat. Bunların da YouTube kanalları var. Ama King Zeus'a abone olmadım. Video atmıyor namussuz. Şöyle. Kaan var. Arda var. Bunların YouTube kanalı yok tabi.
videoyu kapatak ya. Arkadaşlar video buraya kadar izlediyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Tamam, bitiriyorum. Benim söyleyeceklerim ne diyorsun? Abone olun, like atın.
Tamam kanka.
Bildirimleri de açabilirsiniz. O size kalmış. Yorum da yapabilirsiniz.
Bu video 5 like gelirse yıl dönümü saldırısını size göstereceğiz.
Aynen, üçleme taktiği. Zaten çoktan herkesten izlemişsiniz de. Yine de bizden de gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Kapan lan.
Şimdi aynısını ben mi?
Bu Mobizen biraz ağır ha. Dur daha kapatmadık. <laughs> Evet, görüşürüz.